Gel buraya Ateş Drake.
Vadide ejderhalar olduğunu kimse bilmemeli. Gümüş ejderha.
O da neydi?
İnsanlar.
Hep söyledim, sen en kötüsüsün.
Bizi bulunca ne yapacaklar?
Gerçek ejderhalar Cennet Vadisi'nde yaşar.
Oraya gidebilir ve herkesin güvenliğini sağlayabiliriz.
Oraya nasıl gitmeyi düşünüyorsun?
Kanatlarım var değil mi? Aa!
Küçük bir ejderha tüm dünyayı değiştirecek.
Peki dahi çocuk nereden başlıyoruz?
Merhaba. Sen osun.
Evet.
Atla bakalım ejderha sürücüsü.
Birçok insan bize yalan söyledi. Sen de onlardan birisin. Ejderha sürücüsü değilsin. Yoksa o...
Pantolonumdu. Evet.
Onlara kim olduğunu söyle.
Hobilerim mi? Golf ve ejderha yakalamak.
Nettlebrand, az önce leziz gümüş bir ejderha gördüm.
Gümüş bir ejderhaya hayır diyemem.
Hadi gidelim buradan.
Kükreyişimize bakın.
Birçok kişi aradı ama kimse cennet halkasını bulamadı.
Aç olan?
Şimdi ikram zamanı değil, mistik olmaya çalışıyorum. Aa! Eşimle çok iyi anlaşıyoruz. Sen düşündüğünden daha fazlasısın. Kalbini dinle, gerçek sana gelecektir.
Hazır mısın?
Hazırım.
Dostluk tüm sınırları aşıyor.
Çabuk ol!
Serüven başlıyor.
Buna ne dersin?
Sen bir kaplandın.
Tutun.
Hint ekmeği olacaklar.
Evet.
Vay canına.
Ejderham ve Ben.
Evet, şimdi sırada ne var? Ortak yine peşlerine düşelim.
13 Mayıs'ta 3 boyutlu seçeneğiyle sinemalarda.